Bu benim mescidimde. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Kıldığınız bir namaz, Mescid-i Haram, Kabe-i Muazzama dışında diğer mescitlerde kıldığınız 1000 namazdan daha üstün. Yani orada bir namaz kılıyorsunuz, sair mescitlerde kıldığınız 1000 namazdan Kabe dışında daha faziletli. Ama ona rağmen Sahâbe-i Kirâm radıyallahu anhum, burada kalalım, burada bu kadar ecir, burada bu kadar sevap var. Peygamber aleyhisselamın başını koyduğu yer, namaz kıldığı mescid, orada Allahu Ekber diyelim. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum, onlarla beraber namazlarımızı eda edelim demediler. Medine-i Münevvere'den yaşları 60, yaşları 70, yaşları 80 ayrıldılar. Halid bin Velid olarak ayrıldılar. Bilal-i Habeşi olarak ayrıldılar. Ebu Ubeyde olarak ayrıldılar. Muaz bin Cebel, Ebu Ayyub el-Ensari olarak ayrıldılar. Kimi Yemen'e, kimi Mısır'a, kimi Şam'a, kimi Ebu Ayyub gibi İstanbul'a kadar geldi. Allah ve Resul davasını anlattı. Kardeşlerim, etrafımız, mahallemiz, belki evimiz, kardeşimiz, oğlumuz, amcaoğlumuz, halaoğlumuz, İslam'dan bir haber, bu sohbetlerden bir haber. Biz de ortalıkta mücahit olarak namaz kılan, sabah kalkan, teheccüdü olan müminler olarak ortada dolaşıyorsak, mahşer günü 80'inde, 90'ında atına binen, İstanbul önlerine kadar gelen, orada başka milletlere Allah'ı, Resulünü anlatmaya gelen Ebu Ayyub el-Ensari Hazretlerine sokaklarımızın, cemiyetimizin isyanını anlatamayız. Uyanma vaktidir kardeşlerim. Allah için, Allah rızası için çocuklarımıza, etrafımıza, kardeşlerimize, yakınlarımıza Allah için sahip çıkalım. Bu ülkede şu kadar Müslüman var. Eğer biz yakın çevremizden tebliğe, davete başlamış olsaydık bu dünyanın hali böyle olmayacaktı. Kur'an-ı Hakim yetim, Kur'an-ı Hakim terk edilmiş olmayacak. Kapitalizmaya yol açtılar. Liberalizmaya yol açtılar. Ama Kur'an'ı terk ettiler. İşte terk edildi, evde terk edildi, cemiyette terk edildi. Kardeşlerim, Adam Smith'in sözleri Allah Teala'nın esaslarından daha mı değerlidir? Sosyalizmanın haşa yalanları, masalları Allah Teala'nın buyruklarından haşa daha mı değerlidir ki dünya kapitalizmanın yalanlarıyla can çekişiyor. İnsanlar yoğun bakımda, dünya gelirinin %80'inden fazlası %1'inin elinde eğleniyorlar, çıldırıyorlar. Büyük bir oranı açlık sınırında, babalar evlerine ekmek götüremiyor. Eğer Kur'an hakim uygulanmış olsa sadaka diyecek, zekat diyecek, devlet vermiyorsa malı mülkü olanlar onların elinden bir vergiyi alacak, bir de zekat alacak. Yemen'deki çocuklar annelerinin bakışları arasında açlıktan can vermeyecek, ölmeyecek, dünya bu acıları görmeyecek, yaşamayacaktı. Madem ki bütün bunların çaresi Kur'an-ı Hakim, Allah rızası için Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri'nin o cihat, tebliğ, davet aşkını kuşanalım. İşimize vakit ayırıyoruz. 8'den belki sabahın 8'inden akşamın 8'ine kadar işimiz için, bir gün dünyada bırakacağımız o dünyalıklar için çalışıyoruz. Peki İslam'a insanları çağırabilmek için orada bir saat ayırır mısın Müslüman? Allah'ın kelamını tebliğe, davete bir saat ayırır mısın? Bu sohbetleri anlatsak, duyursak, tebliğ etsek, ehl-i sünnet olan ulemanın kitaplarını kardeşlerimize hediye etsek, yol açsak ya da okuyup onları anlatsak, biz davet etsek, hepimiz buna memuruz, hepimiz mecburuz. Yaşımız şuraya geldi, ayrılacağız bu dünyadan. Mezarlık orada, bizi oraya götürecekler, koyacaklar. Orada Müslümanlar ah edecek, vah edecekler. Nasıl garip bir zamanda yaşıyoruz. Modern çağ bizi öyle büyük bir gaflete sürüklemiş ki, mezar kazan, her gün ölü yıkayan kardeşime bakıyorum. Onun gündeminde, benim gündemimde, Müslümanın gündeminde mahşer yok, kabir yok, ahiret yok. Bunları gündeme alalım ki Kur'an-ı Kerim yeniden o hesap, mahşer şuuru bilinciyle gündemimize gelsin.